Sosyal medya sayfasını aktif bir şekilde kullanan Selin Ciğerci yaptığı paylaşımlarla gündeme geliyor. Zaman zaman cesur paylaşımlar yapan Selin Ciğerci, geçtiğimiz haftalarda ise bornozlu paylaşımıyla takipçilerinin karşısına çıkmıştı. Özel hayatı takipçileri tarafından yakından takip edilen Selin Ciğerci, şimdi ise YouTube'da yayınlanan bir programın konuğu oldu. Ciğerci'nin 15 saniyelik story karşılığında kazandığı ücret adeta dudak uçuklattı. Ciğerci story ücretinin 150.000 TL'ye kadar çıkabildiğini söyledi. Sunucunun, story başına ne kadar aldığını sorması üzerine Selin Ciğerci, ürüne göre değişiyor. Butikçilerden az alıyorum, takıcılardan az alıyorum. Markaya göre değişiyor. Kendi işimin patronu olduğum için esnaf olarak da ilerleyebiliyorum. Eskiden çok link atıyordum. Şimdi Burcu ile kavga ediyoruz. Gerçekten yoruldum artık. Sıkılıyorum da. Halime şükürler olsun da bazen sıkılıyorum. Bir de aynı güne topluyorum reklamları, kılık değiştir, saçını topla, mesela sabah bir nevresim takımı çektim, ardından başka şeyler çektim. Evden çıkışım oldu 2,5, dedi. Senin bu story'nin sallıyorum 40 bin lira etmesinin bir bedeli var arkada, diyen sunucuya Ciğerci, hayır 150 bin TL aldığım da oluyor, yanıtını verdi. Selin Ciğerci'nin bir hikayeden 150 bin kazandığını öğrenenler tepki gösterdi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.